Sallu ala Resulüne Muhammed, sallu ala kulubuna Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebtar. Sadakallahu azim. Cenab-ı Allah okumuş olduğumuz Kevser suresinde şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Doğrusu sana buğz eden, soyu kesik olanın ta kendisidir diye ayet-i kerimelerde bizlere bu şekilde mesaj vermektedir. Bilmiş olduğumuz gibi her yıl Müslümanlık bilincimizi yenileyen, millet olma irademizi diri tutan, birlik ve beraberlik, kardeşlik duygularımızı pekiştiren, rahmet ve bereket dolu günlere bizleri kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun işte. İnşallah <clears throat> çarşamba günü nedir? Kurban Bayramı'na, Müslümanların ikinci Kurban Bayramı'na ulaşmış bulunacağız. Rabbim bizi bu günlere ulaştırdığı, bu günleri en iyi şekilde değerlendirdiği kimselerden eylesin diyoruz. Bu şekilde niyaz ediyoruz. İnşallah kurbanla ilgili, yani Kurban Bayramı ile ilgili vaazı inşallah Kurban Bayramı'nda yaparız. Rabbimiz müsaade verirse. Yalnız burada Kevser suresinden kısaca değinecek olursak, İnne a'dânâkel kevser fesalli rabbike venhar inne şâneke huvel ebtar. En son 3. ayet-i kerimede inne şâneke huvel ebtar. Doğrusu sana buğz eden soyu kesik olanın ta kendisi soyu kesiktir. As bin Vail adında bir müşrik, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin oğlu Kasım öldüğü zaman işte Arap Yarımadası'nda kız evlatlarını evlat olaraktan saymadıklarından dolayı cahiliye döneminde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin oğlu Kasım öldüğü zaman bu As bin Vail adındaki müşrik dedi ki, işte peygamberin oğlu öldü, bundan sonra peygamberin soyu kesiktir, peygamberin neslinden kimse gelmeyecek, onun soyu kesilip unutulacak dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Rabbimiz İnna a'dânekel kevser, ey Muhammed, sen o tür insanların dediğine hiç üzülme. Biz sana hiçbir ümmete nasip olmayan Kevser'i verdik.
Ve yine işte asıl sana soyu kesik diyen insanların soyu kesiktir. Sen üzülme. Biz senin ismini ilelebet kıyamete kadar devam ettireceğiz. Ve bugün günümüzde öyle değil mi? İşte ayet-i kerimeleri şöyle bir incelemiş olduğumuz takdirde birçok ayet-i kerimede Rabbim kendi ismiyle beraber Peygamberin ismini zikretmiş. Hatta birçok ayet-i kerimede kim beni sevmişse Resulümü sevmiş, kim Resulümü sevmişse beni sevmiş gibi buna benzer mesajlar var. Ve bir insan, yeni Müslüman olacak olan insan nedir? İkisinin de lafzını söylemek zorunda nedir? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah veyahut eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulü. Yani bir Müslüman olacak insan nedir? Kelime-i şehadeti veya kelime-i tevhidi söylemeden nedir? Müslüman olmaz. Ve yine işte ey Resulüm sen üzülme, senin soyun kıyamete kadar devam edecek ve işte kıyamet gününde, yani o hesap gününde o insanlar senin şefaatine muhtaç olacak dediği gibi, yani bizim buradan anlayacağımız iyi insanların namı, şöhreti kıyamete kadar nedir? Rahmetle, iyilikle, hayır duayla anılacak. Evet, kötü insanlar da anılacak ama kötü insanlar da nefretle anılacak. Bundan önce şöyle tarihe bir göz atmış olduğumuz takdirde, yani İslam aleyhine çalışan nice insanlar vardı. Nedir? O insanları andığımız takdirde rahmetle değil de lanetle anıyoruz. Ama İslam lehine çalışan insanlar nedir? Rahmetle anıyoruz. Hatta Allah dostlarının nedir? Dualarına bazen muhtaç oluyoruz. Ve yine burada fesalli rabbike venhar ayet kerimesinde işte Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Rabbin için namaz kıl. Nedir? Detayına girmeyeceğiz. Gücümüz dahilinde nedir? Nafile namazları kılacağız. Ama ölünceye kadar hastalık halinde bile olsa nedir? Farz namazlardan taviz vermeyeceğiz. Venhar, Rabbin için kurban kes. Buradaki kurban kes manasını iki türlü söyleyenler var. Biri işte inşallah çarşamba günü idrak edeceğimiz bayram namazından sonra kesecek olmuş olduğumuz kurban. Biri de yani gönlünü Allah'a kurban et. İki türlü mana var. Gönlümüzü Allah'a kurban etmek nedir? Allah'a karşı ibadetle olur.
Ve hem mali yönden, hem mali hem bedeni yönden, sadece bedeni yönden ibadetler var. Bedeni yönden ibadetler nedir? İşte namaz, oruç. Mali ve bedeni yönden ibadet nedir? Haçtır. Mali yönden ibadet ise nedir? Kurbandır. İnşallah gücümüz dahilinde bu kurban bayramında ve diğer kurban bayramlarında nedir? Gücümüz dahilinde o kurbanların en iyisini kesmemiz lazım. Böyle olması lazım. Ve yine Kurban Bayramı bilmiş olduğumuz gibi sosyal bir bayram olmak sebebiyle komşuları gözetme bayramıdır. Nedir? İleride inşallah gelecek. Hem o kesmiş olduğumuz kurbanlardan hem kendimiz yiyeceğiz, hem etrafı dağıtacağız, hem de konu komşuya, yani hem fakirlere hem de akrabalara dağıtacağız. Özellikle kurban kesmeyen insanlara ne yapacağız? Bunu dağıtmamız lazım. Yine kurbanın dini dayanağı ta Adem Aleyhisselam'ın döneminden günümüze kadar gelmektedir. Ama her kavmin kendine has bir kurban ibadeti vardır. İnşallah yine fazla detaya girmeyeceğim ama şunu söyleyeceğim. İlk kurbanlık tarihi Adem Aleyhisselam'ın oğulları Habil ile Kabil zamanında meydana gelmiştir. Aralarında bir ihtilaf çıkmış. O ihtilafın düzeltilmesi için kimin haklı, kimin haksız olmalarını öğrenilmesi için Adem Aleyhisselam oğlanlarına bir kurban kesmesini emrediyor. Ve kimin kurbanını Allah kabul ederse onun haklı olduğunu olacağını söylüyor. Ve işte bilmiş olduğumuz gibi Habil koyun çobanıydı. Koyunlarının en iyisini kurban kesiyor. Kabil ise işte çiftçiydi. İşe yaramayan o bizim dilimizle, bizim tabirimizle sağdaki soldaki döküntü kelleleri toplayıp veriyordu. Onlar kurban niyetine veriyordu. Ama Allah nedir? Gerçek anlamda samimi bir şekilde verilen, yapılan ibadetler kabul ettiğinden dolayı Habil'in işte en iyi koyununu Allah için kurban kestiğinden dolayı nedir? Onun kurbanını kabul ediyor ve diğerini kabul etmiyor. Ve ilk kıskançlık burada meydana geliyor ve diyor ki Kabil, ben seni öldüreceğim.
Habil diyor ki, ey Kabil, sen benim kardeşimsin. Sen beni öldürsen de ben sana el uzatmayacağım. Ve Kabil, Habil'i öldürdüğü zaman Bakara suresinde geçiyor. Rabbim gökten bir kuş gönderiyor, bir serçe veya bir kuş gönderiyor, kuş diye geçiyor ama yani iki tane kuş gönderiyor. Kuşun biri diğerini öldürüyor. Bu Bakara suresinde aynen geçiyor. Kuşun biri diğerini öldürüyor. Ayaklarıyla bir yer deşiyor. O ayaklarıyla deşmiş olduğu yere öldürmüş olduğu kuşu gömüyor. Ve ondan sonra Kabil diyor ki eyvah ben ne yaptım? Şu kuş kadar olamadım diyor. Ve pişman oluyor. Yani yapacak olmuş olduğumuz işleri şöyle bir düşünmemiz lazım değerli kardeşlerim. Bin defa bir süzgeçten geçirmemiz lazım. O şekilde yapmamız lazım. İşte nedir? Son pişmancılık bizlere fayda vermez. Demek ki ilk kurban Adem Aleyhisselam'ın oğlanları zamanında meydana gelmiş. Yine Musa Aleyhisselam'ın döneminde, İbrahim Aleyhisselam'ın döneminde, son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in döneminde nedir? Kurban ibadeti devam ediyor. Bu inşallah nedir? Kıyamete kadar devam edecek. Rabbim Hac suresi 36. ayet kerimesinde, Hac suresi 34. ayet kerimesinde ve likulli ümmetin cealna menseken yezkuru ismallahi ala ma razakakum min behimetil en'ami fe ilahukum ilahu vahidu felehu eslimu ve beşşiril muhbitin. Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık. İşte sizin ilahınız bir tek ilahtır. Şu halde yalnız ona teslim olun, alçak gönüllüleri müjdele. Demek ki bu ayet-i kerimenin deliline de göre her ümmet için Rabbim nedir? Hayvanlardan kurban kesmeyi bize meşru kılmış, emretmiş. Yine Hac suresi 36. ayet-i kerimesinde vel budune cealnâhâ lekum min şe'airillahi lekum fîhâ hayr. Kurbanlık büyükbaş hayvanları da sizin için Allah'ın dininin nişanelerinden kıldık. Sizin için onlarda hayır vardır. فَاذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَيْهَا صَوَافُ. Onlar saf saf sıralanmış dururken kurban edeceğinizde üzerine Allah'ın adını anın.
فَاِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ. Yanları üzerine düşüp canları çıkınca onlardan siz de yiyin, istemeyen fakirlere de, istemek zorunda kalan fakirlere de yedirin. كَذَٰلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Şükredesiniz diye onları böyle sizin için hizmetinize verdik. Yine Hac suresi 37. ayet-i kerimesinde sadece meal okuyacağım çünkü vakit geliyor. Onların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat ona sizin takvanız ulaşır. Böylece onları sizin hizmetinize verdik ki size doğru yolu gösterdiğinden dolayı Allah'ı büyük tanıyasınız. İşte her ümmette kurbanlık olduğu gibi asıl Muhammed ümmetinde kurbanlığın sabit olması, Muhammed ümmetinde kurbanlığın sabit olması kitap, sünnet ve icma ile hicretin 2. yılında sabit olmuştur. Fesalli rabbike venhar. Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Ve yine Saf suresinin 107. ayet-i kerimesinde biz oğlunun canına bedel olarak ona iri bir kurbanlık verdik mealindeki ayet-i kerime ile Fesallil rabbike venhar ayet-i kerimesini, Rabbin için kurban kes ayet-i kerimesini <clears throat> burada kesin kurban kes olmadığından dolayı ama kuvvetli delil olduğundan dolayı nedir? Hanefi mezhebi gücü yeten insanların, yani 81 gram altın değerinde malı, serveti olan insanların asli ihtiyacından sonra bu şekilde malı, serveti olan insanların nedir? Kurban kesmesinin vacip olduğu, vacip olacağı görüşündedir. Vacip kavramı diğer üç mezhepte yoktur. Sadece Hanefi mezhebinde vardır. Diğer mezheplerde farz ve sünnet, yani kuvvetli sünnet, sünnet-i müekkede, sünnet-i gayri müekkede diye onlar ele almış. Diğer üç mezhepte de kuvvetli sünnettir. İşte Hanefi mezhebine göre 81 gram altın değerinde malı serveti olan, yani asli ihtiyacından sonra malı serveti olan insanlar nedir? Kurban kesmekle yükümlüdür. Hanefi mezhebi bunu bu şekilde vacip olaraktan ele almıştır.
Ancak diğer mezheplerin bunun sünnet olduğunun delili ise, sünnet kıldıklarının delili ise, işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Zilhicce ayının 10. günü gidip de biriniz kurban kesmek isterse ne kıllarından ne de tırnaklarından bir şeye dokunmasın, onları kesmesin. Yine işte burada kesmek isterlerse, kurban kesmek isterlerse ifadesi olduğundan dolayı diğer üç mezhep bunu nedir? Sünnet-i müekkede olarak da ele almıştır. Ve onlar da gücü dahilinde nedir? Kesmesi lazım. Yine kurban kesilecek hayvanlara şöyle kısaca bir göz atacak olursak, En'am suresi 143. ayet kerimesinde وَلِكُلُّ اُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَكُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْاَنْعَامِ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهُ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olaraktan verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık. Sizin için ilahınız bir tek ilahtır, şu halde yalnız ona teslim olun, alçak gönüllüleri müjdele diyor. Bu ayet-i kerime işte kurbanın meşru kılıyor bizim için. Yine <clears throat> En'am suresi 143. ayet-i kerimesinde o hayvanlardan 8 eşi de yaratandır. Yani o hayvanlardan 8 eşi de yaratandır. Erkek ve dişi olarak koyundan 2, keçiden 2. Ey Muhammed de ki Allah iki erkeği mi haram kıldı, yoksa iki dişiyi mi, yoksa iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı? Eğer doğru söyleyenler iseniz bana bilerek haber verin. Yani burada bütün hayvanlar Rabbim nedir? Hem erkek ve dişi olarak kılmıştır. Yine 140 En'am suresi 144. ayet kerimesinde yine erkek ve dişi olarak deveden iki, sığırdan da iki. De ki erkeği mi haram kıldı, iki dişiyi mi? Yoksa iki dişinin rahimlerde bulunan yavruları mı? Yoksa Allah size bunları haram ettiğinde orada hazır mı idiniz? İnsanları bilgisizce saptırmak için Allah'a karşı yalan uyduran kimseden daha zalim kimdir? Şüphesiz Allah zalimler topluluğunu doğru yola iletmez.
Yine başka bir ayet-i kerimede Hac suresi 28. ayet-i kerimesinde gelsinler ki kendilerine ait bir takım menfaatlere şahit olsunlar ve Allah'ın kendilerine rızık olaraktan verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde onlar kurban ederken Allah'ın adını alsınlar. Artık aralarında siz de yiyin, yani onlardan siz de yiyin, yoksul fakire de verin. Bilmiş olduğumuz gibi nedir? Bayram namazını kıldıktan sonra üçüncü gün ikindi vaktine kadar nedir? O kurban kesilebilir. Ve o kurbandan hem kendimiz hem akrabalarımız, eş dost hem de nedir? Fakirlere dağıtıp onları da yiyebilir. Yine Hac suresi 30. ayet-i kerimede bu böyle. Kim Allah'ın hükümlerine saygı gösterirse bu Rabbi katında kendisi için bir hayırdır. Haramlığı size dokunanların dışında bütün hayvanlar size helal kılınmıştır. Artık putlara tapma pisliğinden kaçın, yalan sözlerden kaçının. Ve yine başka bir ayet-i kerimede onların Hac suresi 37. ayet-i kerimesinde onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Yani fazla detaya girmeyeceğim ama medyada işte ya kurban kesmesek de onun yerine para versek daha iyi olur, buna benzer yaygaralar. Eğer öyle bir şey olsaydı ayetlerde sabit olur. Nedir? Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız. Yani Rabbimiz bize böyle emretmiş. <clears throat> Bugünlerde nedir? Kurban keseceğiz değerli kardeşlerim. Ya keseceğiz ya da vekalet yoluyla başka yere göndereceğiz. Ama en iyisi geçen hafta da söyledim ya, kendimizin kesmesi. Yani kendimizin evimizde yoksa başka yere vekaletle göndermek olur mu? Olur ama doğru bir şey olmaz. İlk önce kendimiz keseceğiz. Hatta vekaletle göndereceksek bile ilk önce çevremizde kurban kesmeyen insanlar varsa onlara vereceğiz, onlara vereceğiz. Eğer çevremizde kurban kesmeyen insanlar yoksa vekaletle o zaman istediğimiz yere göndereceğiz. Ama çevremizde kurban kesmeyen insanlar var da, çevremizde kurban kesmeyen insanlar var da başka yerlere biz vekaletle kurban gönderirsek olur mu? Olur. Ama nedir? Sevabı azdır. Yine kurban kesmekle yükümlü olan kimseler, biraz önce söyledim işte, <clears throat> akil buluğa ermiş ve nisap miktarı paraya, servete sahip olan insanlar. Yine kim imkanı olduğu halde kurban kesmezse bizim mescidimize yaklaşmasın. Hadis-i şerif var. Kısa kısa geçiyorum çünkü ezan okundu mu bunu bitirmem lazım. Yani kim bayram namazını kılmadan önce kurbanı kesmişse yerine bir diğerini kessin. Yani bilmiş olduğumuz gibi kurban bayramından önce kesilen, yani namazdan önce kesilen kurbanlar kurban olmaz. Onlar sadece etliktir. Onun için mutlaka kurban bayramından sonra keseceğiz. Ve yine Kurban dinen kurban edilebilecek hayvanlar koyun, keçi, sığır, manda ve devedir. Bunların dışındaki hayvanlar kurban edilmez. Yine kurbanlık hayvanların yaşları bilmiş olduğumuz gibi koyun, keçi, yani bunlar bir yaşını doldurduktan sonra kurban edilebilir. Koyun 6 ayını tamamladığında eğer bir yaşındaymış gibi gösterişli olursa o da kurbanlık edilebilir. Yine sığır ve manda cinsinden olan hayvanlar 2 yaşını, deve ise 5 yaşını doldurduktan sonra kurban edilebilir. Yine topallığı açıkça belli olan, körlüğü açıkça belli olan, hastalığı açıkça belli olan, hasta ve iliği kurumuş derecede zayıf olan hayvanlar kurban edilmez. Şurada geniş bir şekilde bu açıklıyor. İki veya bir gözü kör olan hayvan, bakın hangiler kurban edilmez. İki veya bir gözü kör olan hayvanlar, aşırı derecede zayıf olan insanlar, aşırı derecede zayıf olan hayvanlar, yürüyemeyecek derecede kötürüm, yani kötürüm ve topal olan hayvanlar, kulağının ve kuyruğunun üçte birinden fazlası kopmuş, dişlerinin yarıdan fazlası dökülmüş, doğuştan kulağı olmayan koyun ve keçilerde bir, bakın koyun ve keçilerde bir, sığırlarda ise iki memesi kurumuş olan hayvanlar, yine ağır hasta olan hayvanlar kurban etmek caiz olmaz. Kurban kesmenin yani etin dağıtılmasıyla ilgili bir konu var burada. Diyor ki fıkıh kitaplarında, normalde biraz önce söyledim ya, kurban etini üçe bölebiliriz. Birazını kendimize, birazını eş dosta, birazını gelen akrabalara, yani kurban kesmeyen insanlara. Ancak şöyle ince bir nokta var. Eğer diyor, normalde bu kurban kesen insan başka zaman çocuklarına kurban yani et alamıyorsa, başka zaman çocuklarına kurban alma gücü yoksa, o insanın etini üçe daha bölebilir mi? Bölebilir. Onda sakınca yok. Ama en iyisi diyor, o kurbanın etinin üçe değil de kendi evine saklaması daha iyi olurdur. Artı parantez içerisinde kısa bir not, bunu bayram namazından önce söylemem lazım. Şimdi halk arasında şu var. Ya işte herif bu sefer kurbanı ben keseyim. Erkeklerin kesmiş olduğu kurban, yani evin geçimi erkeğe ait olduğundan dolayı o kurbanı erkek kesmesi lazım. Eğer hanımın kendine ait malı yoksa, çocukların kendine ait malı yoksa, erkeklerin o kesmiş olduğu kurbanda sanmasın ki sadece sevabı kendisi alır. Bütün aile efradı alır.
Yani erkek kendisi kesmiş olduğu halde yani kadınlar da evdeki olan diğer çocuklar da bu sorumluluktan kurtulur. Ama evin nafakasını kadına ait olmadığından dolayı şayet erkek kesmez de kadın keserse o erkeğe, yani kurban kesebilecek durumda olan erkeğe kurban kesmesi vaciptir. Ama dediğim gibi ikisine de kesilirse bir şey yok. Bu bilgiyi özellikle bu şekilde vereyim. Rabbim inşallah bizi Kurban Bayramı'na eriştirsin ve Kurban Bayramı'nı en iyi şekilde değerlendirdiği kimselerden eylesin.